Üveyslik. Üveyslik kelime-i şehadettir. İşittik, itaat ettik, iman ettik. Ta Elest'te iman ettik. Bu dünyada da ikrar ettik. Kelime-i şehadettir üveyslik. Kelime-i şehadetin dil ile söylenip hayata uygulanması ispatının açıklığıdır üveyslik. Üveyslik Allah'tan ilim almanın yoludur, marifettir. Allah'a Allah olduğu için, o çok biricik sevgili Rabbimiz olduğu için ona ibadet etmektir. Hiç karşılık beklemeden. İşte bunu da Resulullah Efendimiz şöyle söylüyor. Allah'ın emrettiği zikri yapıp da kendi istediklerini bir kenara koyana Allah isteyenden daha fazla verir. Yani istemeyene isteyenden daha fazla verir Rabbimiz. Biz de hayatımızda bu zikre başladığımız andan itibaren Üveys Veysel Karani zikri bir hacet duası değildir. Birbirimize önerdiğimiz bir dilek duası değildir. Üveys Veysel Karani zikri hayatımıza girdiği andan itibaren hayatımızı baştan aşağı değiştiren, Allah'a kul, peygambere ümmet olmanın, yani Allah'a sevgili kul olabilmenin yoludur ve başlangıcıdır Üveys Veysel Karani zikri. Her maddesi ayettir.